Herkese selam, ben Kaan Uzar'la beraber önemli bir haberden bahsedeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, İran'ı fethettim. İran'ı aldık. İran artık bir İrazonya toprağı. Orta Doğu'nun güçlü ülkelerinden birini almış bulunmaktayım. İran'ı aldık. İran'ı resmen aldık. 30 Ocak. Bak yarın da o ocağın bitimi. Neyse tamam. Ve buna özel ne yapacağız biliyor musunuz? Size göstereyim. Bak %33 ülke demiş. %67 mini world demiş. Ve Ayaz'da mini özel video bölüm gelsin demiş. Bu videodan sonra videoyu çekeceğim ve atacağım dostum, merak etme. Yani senin videoyu izlemeni katarsak 28, 29, 20 dakikalar alır videoyu. Videoyu izlemeni de sayarsak 20 küsür dakikalara belki izleyebiliriz videoyu. Neyse hiç bilmiyorum. Bilemiyorum. Ve kesin bence Ayaz dedi ama neyse, şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Burası Mini World ve boom. Evet, Mini World'de Ayaz'ın mekanında sonsuz gece şey yapacağım. Bilginiz olsun. Ayaz'ın mekanında sonsuz gece nedir? İşte bu soruyu cevaplarsam gözümden yaş akabilir. Bakın. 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 Normalde burada sadece 1, 2, 3, 4. Sadece 4 tane var oğlum. Neyin havasına giriyorsun diyebilirsiniz ama her Ayaz'ın Mekanına Sonsuz Gece serisinin bölümü Ayaz'ın Mekanına Sonsuz Gece'nin kısaltmasında başlamıyor. Ayaz'ın Mekanı. Belki şöyle yazsak da çıkar. Bak burada da var bir tane. Üzerinden bir yıl geçmiş. Oy. Evet. Babamın dükkanındayım. Kamerada arka plan var. Neyse. Ve Watson. Bakın burada da var. Thomas. Thomas desem çıkar mı? Evet.
Ve son olarak ben çok da hatırlamıyorum. X-Ray'di galiba. Ha, X-Ray, X-Ray böyle miydi? X-Ray diye şaşırmak var. Ve evet, Rüzgar. Hiç barışmam bak. Ayaz'la küssem bir yıl geçsin, 2 yıl geçsin barışırım ama Rüzgar'la barışmam. Bir yıl bak. Rüzgar'ı sevmem. Bir de arkadaşlar şu Robman videomda. Robman. Ana o videoya ne oldu? Robman'lerin savaşı bak. Ha, arka plana bak. Neyse. Bakın bakın. Bu bayağı bayağı nefret ederim. Özlemiyorum Rüzgar'ı. Bayağı Ayaz'la barıştık. Neyse ben yine seviyorum onu. Wow, 6 gün önce barışma operasyonu başlattık ve 6 gün önce barıştık. Oğlum. Evet. Ve Ayaz'ı çok seviyorum. Aynı zamanda bu Ivezonya'yı güçlendirmeme de yardım olan ülke Üçlük Cumhuriyeti'ydi. Evet, bu arada Ayaz'a bir şey sormak istiyorum. Hani şimdi sen şey vardı ya. Hani senin toprağın bana topraklarını atmıştın. Neredeydi o? Üçlük TC miydi? Neydi? Ha tamam. Üçlük Türkiye'si yazsam çıkıyor zaten. Bak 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 bak. Ha, üçlük boldu. Üçlük bol. Evet. Mesela bak. Burada Yunanistan, Makedonya demiştin ya bana. Sırbistan var, Yunanistan var, Bulgaristan var, Makedonya var. Ne bileyim. Öyle demiştin. Romanya vardı galiba. Galiba. Kanka başı şöyle. Neyse bana topraklarını Supperayz kanalından atmıştı. Ya böyle yazsam çıkmıyor. İlla edit Z'yi yazmam lazım. İlla. Eskiden kanalın adı neydi biliyor musunuz? Neyse Ayaz'ın ismi ve soy ismi. Söylemeyeceğim. Ayaz'ın adını biliyorsunuz zaten. İki adı var. TC'sini ifşalarken.
Hani bazen yazdırmıyorsun ama yine de öyle seslendiriyorsun ya, o zaman. Neyse şöyle bir mesela arkadaşlar burada oluyor ya, burada diyor ya mesela Sırbistan falan da var diye. Bir de Mustafa'nın kanalına bakalım. Bakın. Topluluk kısmına giriyorum. Bak mesela buradan da Yunan toprakları başka ülkeler almış. Mesela hangisi doğru? Hangisi yanlış? Hangisi doğru? Onu öğrenebilir miyim? Yani şimdi Mustafa'nın dediğim yanlış, yoksa Üçlü'nün dediğim yanlış. Hangisi doğru? Hangisinin dediği doğru? Mesela onu da bilmiyorum. Neyse bu arada şu kanalda ben merak ettim. O yüzden bir keşfedeyim. Tamam. Bu kanal mı? Tamam. 5 ay önce ilk videosunu çekmiş. Başka kanal olmadığına göre tamam. Neyse eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.